Koşarız biz. Biz kalıcı bir vatan kurmak için imanla yürüyenleriz. Biz Seyit Onbaşıların, Nene Hatunların yolundan giden erleriz. Tam bağımsız Türkiye'yi ayağa kaldırmak için koşarız biz. Ruhla, azimle, inançla düşsek de ayağa kalkarız biz. Biliriz vatan kalbinin attığı yeri. Ezanların yükseldiği semaya çıkar, şu kopan fırtına gibi ya Rab durmadan coşarız biz. Tanımayız işgal, tanımayız izmihal. Temmuz'un sıcak akşamında ecdadı anımsar, meydanlara koşarız biz. Şu kopan fırtına gibi ya Rab, engel tanımayız biz. Tam bağımsız Türkiye'yi ayağa kaldırmak için koşarız biz. Biz 18 Mart'larda, 15 Temmuz'larda, evet biz hep beraber Türkiye'yiz diyenleriz. Ruhla, azimle, inançla düşsek de ayağa kalkarız biz.